Cebeci Kuş Kalesi'nden herkese selamlar. Bir Mardin indirdik. Oyunsuz. Garga gibi indi. Bakalım aşağı gelecek mi? Kalkıyor. Evet, kalkıyor. Bir adım aşağı gel bakayım lan. Bir adım aşağı gel. Ha, dumanlıymış. Dumanlı Mardin. Yakalayalım mı seni? Dur bakalım. Yakalayabil... Aa, bunlar ne olmuş lan? Hep tüylü olanlar hep rastlanmış. Şöyle geç bakayım, gel. Geç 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 geç. Seni bir arkalayalım. Geç. Evet, hadi kümese doğru. Kümese doğru. Evet. Hadi hadi. Evet, yakaladık. Oyunsuz bir Mardin. Bakın şurada da bir tane var. Onu da daha demin indiriyordum. Bakalım. Şöyle. Oyunsuz. Hiçbir şey yapmadan indi. Şöyle Mardin Caz. Cebeci Kuş Galerisi'ne hayırlı uğurlu olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Oyunsuz dumanlımız. Hiçbir şey yapmıyor. Garga. Paçalı garga.